Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam sayı problemlerini işleyeceğiz. Öncelikle hemen şunu hatırlatayım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olduğunuz durumda arkadaşlar bildirimler alacaksınız. Her yeni video eklememde bildirimler alacaksınız ve bu sayede daha güncel videolarımı takip edebileceksiniz. Tam sayı problemleri farkındaysanız arkadaşlar tam sayılardaki 4 işlem bittikten sonra karşınıza çıkabilecek problem tarzlarıdır. Bunların hepsini de aslında siz gördünüz ama yine de soru tarzlarını bir bir görelim. Tamam, hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar dedik ya, tam sayılardaki 4 işlemi biliyorsanız artık problem soruları sizin için zor olmaktan çıkıyor. Şimdi ilk farklı soru tipimiz şu arkadaşlar. Demiş ki toplamları eksi 12 olan iki tam sayıdan biri eksi 18 olduğuna göre bu iki tam sayının küçüğünün büyüğe bölümünün kaç olduğunu bulalım. Şimdi arkadaşlar bu sayılar ne olsun? Bak bir tanesi A olsun, bir tanesi B olsun. Bu A ile B'nin toplamı arkadaşlar, şuraya yazayım onları da, eksi 18'miş. Tamam. Şimdi diyor ki biri eksi 12 iken, bak biri eksi 18 iken pardon, şu eksi 18 iken A ile B'nin toplamı neye eşitmiş? Eksi 12'ye. Şurayı düzelteyim hemen. Şurası eksi 12'ye eşitmiş. O zaman arkadaşlar B sayısı artı 6 olmak zorunda mı? Toplarsam bunları zaten eksi 12 ediyor. He. Şimdi gelelim. A'yı eksi 18 olarak vermişti zaten. B'yi de biz artı 6 bulduk. Diyor ki bu iki tam sayının küçüğünün büyüğüne bölümünün kaç olduğunu bulalım. Şimdi küçüğü kaç arkadaşlar? Eksi 18. Büyüğü kaç? Artı 6. Bunu buna böl, sonucu bul diyor bize. Bulalım. Ne olur arkadaşlar? Eksiyi artıya bölersek sonuç eksi olur. 16'yı da 6'ya bölersem 3. Yani sonucu ben direkt eksi 3 bulmuş olurum ki burada bizim işimize yarayan bilgiler arkadaşlar tam sayılardaki 4 işlem ve yorumlama. Tamam. Yorumlama sizin için çok önemli. Gelelim diğer soruya. Şimdi eksi 10, 15, düzeltiyorum. Eksi 18 sayısının eksi 5 katının eksi 20 fazlasının kaç olduğunu bulalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bak bu şuna benziyor. Mesela artı 3 sayısının 5 katı. Ne yaparsınız arkadaşlar? Bunu artı 5 ile çarparsanız sonuç artı 15 olur. Bunun eksilisi de olur. Mesela eksi 3 sayısının artı 5 katı deseydi ne yapardık? Artı ile eksinin çarpımı eksi 5 ile de 3'ü çarparsam zaten ne yapıyor? 15 ediyor. Buna bağlı olacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi gelelim soruları, yani bu soruyu nasıl çözeceğiz? Eksi 18 sayısının, tamam, eksi 18'in eksi 5 katı. Tamam, ilk önce bunu bulayım. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı ne? Artı. 18'e de 5'in çarpımı ne oluyor arkadaşlar? 90. Tamam.
Sayımızın ilk basamağı olan eksi 5 katını artı 90 buldum. Sonra diyor ki artı 90'ın eksi 20 fazlası. Fazla dediğimizde toplama işlemiydi zaten. Artı 90 ile neyi toplamamız gerekir? Eksi 20'yi. He. Bundan sonraki basamakta şunu yaparsın. Bak tam sayılarda toplama işlemi. İşareti büyük olan, bak işareti büyük olan hangisi arkadaşlar? Daha doğrusu işaretlerine bakarsınız. Büyük olan hangisi? 90. O zaman büyüğün işaretini yaparsın. Artı olacak. 90'dan da 20'yi çıkarırsam ne olur? 70 olur. Dersiniz ki sonuç 70 olacaktır arkadaşlar. Tamam. Devam ediyorum hemen diğer soruya. Şimdi bu soruları biz 6. sınıfta bu konuları işlerken yine çözmüştük arkadaşlar. Hani onlara biraz daha bağlı. Fakat burada çarpma işlemi ve bölme işlemini de ekliyoruz ekstra. Erzurum'da salı günü ölçülen en yüksek sıcaklık artı 11 dereceymiş. Tamam arkadaşlar. Hemen şunu yazayım. Tamam. Ve en düşük sıcaklık eksi 17 derece. En düşük sıcaklık da eksi 17 dereceymiş. Buna göre Erzurum'da salı günkü ortalama sıcaklık değerinin kaç derece olduğunu bulalım. Arkadaşlar ortalama bulunurken ne yapıyorduk? Kaç tane veri varsa bunları topluyorduk önce. Kaç tane veri var arkadaşlar elimizde? Bir eksi 17 var, bir de ne var? Artı 11 var. Tamam. Tam bunların toplamını buldum. Neye böleceğim? Veri sayısı kaç tane ise bak 2 tane veri var. 2'ye bölmem gerekecek arkadaşlar. Sonra yine eşittir diyeyim. Eksi 17 ile artı 11'in toplamı bakın. Zıt işaret iki sayının toplamı. Şimdi işaretlerden önüne büyük olan sayı hangisi var? 17. O zaman bunun işaretini alır. Eksi olur. 17'den de 11'i çıkarırsam ne yapar? 6 bölü 2 demem lazım. Arkadaşlar eksi 6'yı 2'ye bölmek ne demek? Bu zaten işareti artıdır dersin. Eksinin artıya bölümü eksi. 6'yı da 2'ye bölersem 3. Yani sonuç eksi 3 çıkacaktır dersiniz. Tamam. Bu da kolay bir soru tipi arkadaşlar. Karşınıza çıkması muhtemel. Gelelim dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü soruda şuna dikkat edersiniz. İçindeki ürünleri eksi 24 derecede saklayan bir dondurucudan, bak soruya dikkat edin, çıkarılan bir sıvı 12 dakika süreyle ısıtılıyor. Süre sonunda sıvının sıcaklığı artı 12 derece oluyor. Şimdi arkadaşlar geçen sürede her bir dakikadaki sıcaklık artışı sabitmiş. Buna göre bu sıvının dakikada sıcaklık artışının kaç derece olduğunu bulalım. Şimdi önce ilk başta sıcaklık kaçmış arkadaşlar? Eksi 24'müş. Sonra siz bunu tuttunuz, ısıttınız. Isıttıktan sonra yeni sıcaklığı ne oldu? Hemen şuraya yazayım ben. Artı 12 santigrat derece oldu. Tamam. Kaç dakika ısıttık arkadaşlar bunu? 12 dakika. Onu da şuraya yazayım.
Şimdi siz ortalama kaç ortalamasını bulmak için ne yaparsınız bakın arkadaşlar. Şimdi biz sıcaklığı öyle bir artırmışız ki eksi 24'ten artı 12'ye kadar çıkmış. Yani ne yapmış? Önce biz bir 24 derece vermişiz arkadaşlar. 24 derece verirsem buna kaç olur? Sıcaklığı 0 olur. Sonra bunun üstüne bir 12 derece daha vermişiz arkadaşlar. En sonunda ne olmuş? Artı 12 olmuş. Yani aradaki sıcaklık artışı ne kadar arkadaşlar? 36 santigrat. Tamam. Kaç dakikada artıyor? 12 dakikada. O zaman 1 dakikada ne kadar artar? Tutarsınız artı 36'yı artı 12'ye bölersiniz. Yani dakikadaki sıcaklık artışı arkadaşlar 3 derece olarak bulunur dersiniz. Tamam. Aklınızda bu kalsın. Gelelim şimdi 5. sorumuza. Şimdi arkadaşlar 5. soruda da yine klasik bursluluk sınavında da kesinlikle karşınıza çıkabilecek olan bir soru tarzı. Şunu yapmanızı istiyor bak. Bir hedefe 20 atış yapacak olan Mesut hedefe isabet eden her atış için 10 puan, isabet etmeyen her atış için eksi 5 puan alıyor. Mesut'un toplam kaç puan aldığını bulalım. Şimdi size soruyu şöyle sorması gerekirdi. Bakın. Hedefe şimdi toplamda 20 atış yapacak olan Mesut hedefe isabet eden her atış için artı 20 puan, isabet etmeyen her atış için eksi 5 puan alıyor. Soruda size şunu demesi lazımdı. Mesela 12 atış tam isabet, o zaman 8 atışı da nedir? Kaçırmıştır. Ha. O zaman ne yaparsın arkadaşlar? Soruda sana bunları vermesini beklersin yorumlayabilmek için. Şimdi 12 tane atış yapıyorsa ve her atışta 10 puan alıyorsa arkadaşlar ne yapar? O zaman bu artı 120 puan bir defa attıklarından alır. Sonra isabet etmeyen her atışın eksi 5 puan alıyorsa, bak 8 tane atış yapıyorsa 8'e de eksi 5'i çarparsam eksi 40 puanı da bunun ne yapıyor? Oluyor. Yani 40 puanı siliniyor dersin. Toplarsam bunu totalde kaç puan olur arkadaşlar? 80 puan olur dersiniz. Tamam. Bu soruyu da yorumlamanız bu şekilde olacaktır yine. Diğer sorumuzu çözelim hemen. Şimdi bu soru da kolay. Hava tahminlerinde ortalama sıcaklık bulunurken en yüksek ve en düşük sıcaklığın ortalaması hesaplanır. Bingöl'de herhangi bir günde en yüksek hava sıcaklığı artı 2 santigrat dereceymiş. Bak. Ve en düşük hava sıcaklığı eksi 8 santigratmış. Tamam. Buna göre Bingöl'deki bugün de ortalama sıcaklığı bulalım. Arkadaşlar ortalama sıcaklık bulunurken bak ortalama sıcaklık. Bu iki sıcaklığı toplarsın önce. Ne yapacağız? Artı 2 ile Eksi 8'i toplayacağım. Şimdi negatif sayı daha bak negatif var ya bunun önünde eksi var ya. Eksinin önündeki sayı daha büyük olduğundan dolayı sonuç eksi olacak dersin. 8'den de 2'yi çıkarırsam ne yapar? 6. Tamam. Eksi 6 neyi bulduk arkadaşlar biz? Gün içerisindeki sıcaklık toplamını bulduk. Kaç veriyle bulduk? 2 tane veriyle bulduk değil mi? Bir tane şu ölçülmüş, bir tane de bu. O zaman bunu da tutarsınız 2'ye bölersiniz arkadaşlar. Ne yapar? Bu artıydı zaten. Eksinin artıya bölümü eksi 6'yı da 2'ye bölersen ne yapar? 3 olarak bulunur dersiniz ki sonuç eksi 3 olacaktır. Tamam? Eksi 3 derece. Bu da aklınızda kalsın. Şimdi arkadaşlar soru çözüm videolarımız bu şekilde yine devam edecek. Aslında bakarsan soru çözümünde dememek lazım. Aslında bu konu anlatımı da diye değerlendirmeniz gerekir. Çünkü bu videoda hem soru çözüyorum hem de dikkat ederseniz hani farklı tarzda gelebilecek soruları size yorumlamaya çalışıyorum. Hani öyle düşünün soruları. Bunlar için ayrıca genel bir soru çözüm videosu da hazırlayacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin arkadaşlar.